Merhaba arkadaşlar. Şimdi size yelpaze örneğimle geliyorum. Ben iki tanesini yaptım. Size göstermek için şöyle. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Evet arkadaşlar, oyamızın alt kısmını yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimizi çekiyoruz. Buradan 1, 2 taneyi atlayıp 3. halkamıza batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. Döndürüp bir tane sık iğne ile sabitliyoruz. Şimdi yaprağını yapıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Şöyle küçük bir dolgu yapıyoruz. Yine bir ilmek alıyoruz. Bunu ondan biraz uzatıyoruz. Şimdi 2 ilmek alıyoruz. 1, 2, 3 defa da çıkarıyoruz. Onu da biraz uzattık. 2 ilmek alıp bir tane daha yapıyoruz. Evet, bunu 1, 2, 3 tane zincir çekip burayı bir obje oluşturuyoruz. Şimdi buradan aşağıya sık iğne olarak iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne indik. Bu halkamıza sabitliyoruz. Evet, yaprağımızın bir tanesi oluştu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Elimizi burada tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir daha çekiyoruz. Bu elimizi tuttuğumuz yerin zincirine batıp şöyle bir defa da çıkarıyoruz. Burada bir objemiz oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir daha çekiyoruz. Ve bu ucuna batıyoruz. Bir tane obje daha oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir daha çekip bu halkamıza iniyoruz.
Evet. Bu da oyamızı yapacağımız objemiz. Şimdi yaprak yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Evet. Küçük dolgu işlemimizi yaptık. Şimdi ikincisine biraz daha uzatıyoruz. Üçüncüsünde 2 ilmek alıyoruz. 1 2 3 defa da çıkarıyoruz. Dördüncüsünde yine 2 ilmek alıyoruz. 1 2 3 defa da çıkarıyoruz. 1 2 3 zincir çekip uç kısmına bir tane obje oluşturuyoruz. Şimdi buradan sık iğne olarak aşağı iniyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptık. Şimdi buraya bağlantımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, oyamızın yeşil kısmı oluştu. Evet arkadaşlar, oyamızın bu oluşturduğumuz objelerimize bir tanesine ipimi ekledim. 5 tane zincirimi çektim. Sonra bu ikincisine ekliyorum. Bir defa da çıkarıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Böyle döndürüp bu halkamızın içine sabitliyoruz. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekip bu küçük halkamıza dolgu işlemleri yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane dolgumuzu yaptık. Şimdi böyle döndürüp bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi bu dolgumuzun üzerine sık iğne yapıyoruz. Evet, bu eğer dolgumuzun ucuna batıp şöyle sık iğne yapıyoruz. Yani ilmek almadan bir defa da çıkarıyoruz.
Evet, şimdi bir zincir çekiyoruz. Şimdi bu taraftan devam ediyoruz sık iğnemize. Evet. Evet, bir tane zincir çekip dönüyoruz. Şimdi üçüncü sıramızı geçiyoruz sık iğne olarak. 7, 8, 9, sık iğnelerimiz de 10'ar tane oluyor. Evet, üçüncüyü de geçtik. Şimdi üzerindeki objelerimizi oluşturacağız. Evet, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İlmek alıyoruz. Şimdi sık iğnelerimize dolgu işlemi yapıyoruz. Evet, yine alıyoruz. Yanındakine yapıyoruz dolgu işlemi. Evet, 2 tane dolgu işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip aynı yere batıyoruz zincirimizle. Bir defa da çıkarıyoruz. Şöyle objelerimiz oluşuyor. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. İlmek alıp yanındakine batıyoruz. Evet, ilmek alıp yine yanındakine dolgu işlemi. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip zincirimizi çektikten sonra yine aynı yere batıyoruz. Evet, 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Dolgu işlemlerimizi yaparken şöyle tek tek yanlarına batıyoruz.
Evet, yine bunun yanındakine 1, 2, 3, 4, 5. Zincirimizi çektiğimiz zaman bu sonuncunun aynı yere batıyoruz. Evet, 1, 2, 3. Yine dolgu işlemi yapıyoruz. 2 dolgu, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Sonuncusuna geldik. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, sabitledik. Burayı da 5 tane objemiz oluştu.